Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Can. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyorum. Hadi gelin başlayalım. Ben bugün başka bir şehirdeyim. İstanbul. Şöyle böyle ama Minecraft'ta şehir olarak ve bakın burada ne var. Bakın. Bakın. Basıyoruz. Burası açılıyor. Su geliyor. Kapandığında da geliyor. Durun biz bir uyuyalım. Sonra videoya devam edelim. Bu arada bugün sizin için bu serinin devamını yapacağım. Bu arada ben o serinin birinci bölümünde bitirmiştim polis merkezini. Özür dilerim. Video çekmeden bitirmiştim. Hadi gelin girelim. Nerede? Burada. Ve bugün size polis merkezini göstereceğim ve hastane yapacağız. Ve bugün şeyi de yapacağız. Neydi adı? Çiçekçi de yapacağız. Yok. Üçüncü bölümde çiçekçi de yapacağız. Ben ikinci bölümdeyim. Bakın. Hasta polis merkezi. Polis merkezinin içine giriyoruz. Burada bizi polislerin beklediği yer bekliyor. Burada böyle hapisler var iki tane. Burayı ilerleyen bölümlerde daha çok büyütürüz. Hadi gelin hastaneye ya da dur. Ben bu evi yapmıştım. Sonraki bölümde bunu dizayn ederim demiştim. Bunu yapalım. Burası benim evim olacak. İlk kat yatak odası olsun. Buraya bir tane şey yapayım. Neydi adı? Televizyon yapayım. Bu değil. Şundan almamız lazım. Ve şey yapalım. Neydi adı? Kuars bloğundan alacağız. Şu kuars bloğu. Ve televizyonun malzemelerini alalım. Ha, televizyonun bir tane malzemesi var. Diğer malzemelerini de alayım.
Ana diğer malzeme buldum. Dur, onu alacağım hemen birazdan. Tablo. Hop. Buraya şey koymam lazım. Bu malzeme. Hı. Şimdi televizyonu yapalım. Üst kata televizyonu yapayım. Evet, evet. Ama bir camı kapatmam lazım. Buraya kapat. Bu arada ben kaç gündür video atmıyorum çünkü okul başladı. Kapattık. Şurayı deldik. Bunlardan ekledim. Şuraya koy. Siyah bloklardan ekledim. Şuraya da ekledim. Siyah blok. Ben oralara siyah blok eklemek istedim. Bilerek yaptım. Normalde kuars blok eklerdim ama olmadı. Bugün biraz farklıyız. Bugün biraz normalden farklıyız. Dur. Bir yemek yapmam lazım. Ben şuraya koy. Buraya koy. Şuraya koy. Siyah blok ekle. Şuraları da kır. Şunları da kırdım. Bu arada televizyondan izleyenler de var. Onlara da teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hop, şunları da şuraya koyayım. Dur. Oha, aklıma bir şey geldi. Bak şuraya kırayım. Televizyonun burası ikili olacak ama bak buraya bunlardan koyacağım ve disk alacağım. Diskler nerede? Disk. Disk. Burada var. Aldım. Buraya ekliyorum. Bunu. Sonra İçine koyuyorum. Evet, şuraya bir ayarlayalım. Bakın. Yataktan da böyle izleyebiliyoruz. Ben yataktan izlemek istiyorum. Neden koltuk gelmesin? Bu. Bir de şurayı ikili olsun. Dur. Şöyle. Şöyle. Şuraya koyacağım. Nerede bu? Ben şuraya koyayım. 3 blok yapayım ben buraya. Sonra buraya camı koyayım. Şuraya koyayım. Bence yaptım daha iyi. Bakın daha iyi. Buradan bir tablo. Böyle olsun. Buraları ben bütün disklerle bana bir sürü disk lazım. Adını söyleyemiyorum bunların ya. Adları çok garip. Evet arkadaşlar. Bu arada diskler, şu kırık diski alırsanız çok tehlikeli bir ses geliyormuş.
Buraya koyalım. Bir tane sandığa ihtiyacım var. Şalkır sandık yapmayı biliyorum ben. Şalkır sandık. Onu size göstereyim. Öncelikle bir şalkır canlısı almanız lazım. Nerede canlılar? Burada. Şalkır nerede? Burada. Ve bunları almanız yeter. Yok, yetmez. Şuradan bir de pistonla şey almanız lazım. Pistonla şalter. Piston da alalım. Ben yapışkan piston alıyorum bunun için. Siz de istiyorsanız yapışkan piston alın. Evet, bu şey. Öncelikle bunu buraya koyuyoruz. Sonra buraya bir tane şalkır. Bir sandık. Buraya bunları koyuyoruz. İti. Ve şalkır sandığımız kendisi açılıyor. Buradan da açabiliyorsunuz. Nasıl sandık? Evet. Buraya şimdi chestleri koyalım. Bunların adı çok garip. Neden biz ama şarkı şeyi koysak? Burada bu kadar olsun çünkü ben çok televizyon istemiyorum ya. Şimdilik şarkı şeyleri 4 tane alıyorum. Duruyor. Bozuluyor. Bir tane de tablo koyayım şuraya.
Ve bugün videoda, yarınki videomda şey yapacağız. Videoları izleyeceğiz. En garip videoları. Ve burası hazır. Üst kata çıkalım. Şu örümcek itelim. Ve çekilsin. Böyle buraya geliyor. Ben buraya fırın koyacağım. Varil koyacağım. Ve şey yapacağım. Neydi adı? Çalışma masası koyacağım. Bu kadar bunlar. Bir de buraya bir tane şey koyarım. Şu diskleri çıkar envanterden. Bir de bir tane neydi adı ya? Bir tane harita yaparım. Bunları 4 tane yapayım. 4 tane birleştireyim. Bir tane yapayım. Burada çok yer var. Bakın burası benim şehrim. Yani şehrim değil de dur, laboratuvarın yanına bakmam lazım. Bir şey var. He. Neyse. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.